Astsubay Çavuş Aslan! Sayın Cumhurbaşkanım, en genç astsubaylar olarak mazisi şan ve şerefle dolu, zaferleriyle şanlı Türk tarihini altın sayfalarla süsleyen Türk Silahlı Kuvvetlerine ve yüce milletimize astsubaylar yetiştiren bu yuvadan mezun olmanın gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Bu mutlu günümüzde teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için tüm astsubaylar adına şükranlarımızı arz ederiz. Bu kutsal yuvaya adım atıp icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımızı feda edeceğimize and içerek eğitimimize başladığımız günden bugüne kadar geçen süre içerisinde aldığımız eğitimlerle ufkumuz genişledi. İçimizdeki vatan ve hizmet aşkı daha da güçlendi. Bir aile ortamını yaşadığımız bu güzel yuvada ömür boyu sürecek silah arkadaşlığının ilk temellerini atmış olmanın yanında çağdaş bilim ve teknolojiyi takip edebilecek bilgi seviyesinde disiplinli, sağlam karakterli, sarsılmaz iradeli ve yüksek fiziki kabiliyete sahip astsubaylar olarak yetişmenin gururunu yaşıyoruz. Yeni mezun astsubay çavuşlar olarak burada aldığımız eğitim sonucunda çağdaş bilgi ve beceriyle karşılaşacağımız her türlü sorunu çözebilme yeteneği kazandık. Bu kazanımlarımızı geliştirmek için okumak, araştırmak, hızla gelişen teknolojiyi yakından takip etmek ve tüm bunları meslek hayatımıza yansıtmak en temel prensibimiz olacaktır. Kalbimizdeki vatan ve hizmet aşkının ateşiyle bizlere verilen bilim meşalesini tutuşturup ülkenin dört bir yanına vazife için koşacağız. Bu onurlu görevde temel ilkelerimiz vatan sevgisi, vazife bilinci, disiplin, şeref ve dürüstlük olacaktır. Büyük Komutan Atatürk'ün koyduğu ilkeler ışığımız, okulda öğrendiğimiz bilgiler rehberimiz, Türk milletinin bize olan güveni başarma gücümüzün kaynağıdır. Hedefimiz şehit piyade astsubay kıdemli başçavuş Ömer Halis Demir gibi Türk milletine layık astsubaylar olmaktır. Bu düşüncelerle bugün diplomalarımızı alırken bize her türlü imkanı sağlayan yüce milletimize, bizleri yetiştiren değerli komuta ve öğretim kadrosuna ve bizim için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan ailelerimize müsaadelerinizle saygılarımızı ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Asil milletimizin bağrından çıkan ve bu milletin kahraman evlatlarından oluşan silahlı kuvvetlerimizin birer mensubu olarak ülkemize, milletimize, demokrasimize, milli birlik ve beraberliğimize yönelecek her türlü tehlike karşısında üzerimize düşen görevi canımız pahasına yerine getireceğimize söz veriyor ve and içiyoruz ki laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkemizin bölünmez bütünlüğüne, yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller karşısında bizi bulacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk, şerefimizle yaşayacak ve şerefimizle öleceğiz. Bu güzel vatana canımız feda olsun. Arz ederim.
Dönem birincileri tarafından yaş kütüğüne plaket çakılması.
Astsubay Çavuş Yolbaş. Sayın Cumhurbaşkanım, yaş kütüğüne 2018 mezunları adına plaketi çakarken tüm silah arkadaşlarım adına bu şerefli görevi yapacak olmanın gurur ve mutluluğu içindeyim. Yaş kütüğü, silahlı kuvvetler saflarına katılanların ülkesine ve milletine hizmet için bu görevi teslim almasının bir sembolüdür. Şerefli bir görevi devralmanın bilinciyle 2018 yılı mezunlarını temsil edeceğini ve yapacağımız her görevde bize devraldığımız ağır sorumluluğu hatırlatacağına emin olduğum dönem plaketini yüksek müsaadenizle yaş kütüğüne çakıyorum. Arz ederim.